Arkadaşlar herkese merhaba. Hayır, hayır. Kim geldi? Kim geldi? şu anda Rusya Kazan şehrindeyiz. Bugün ne mi yapacağız? Bugün arkadaşlar sokaktan geçen Rus kızlarına en son ne zaman ne yaptım ve ilginç sorularla karşınıza geleceğiz. O zaman videoya başlayalım. Ah. Başlayalım. Привет. Как Меня зовут Татьяна. Меня зовут очень приятно. У меня есть к тебе один вопрос. Ты готова? Да, конечно. Хорошо. Последний раз, как ты Час назад. Конечно. Я Arkadaşlar kızları köşede soracaktım. mantılar oradaydı. Laf yememek için sormadım. Добрый вечер. У меня есть к вам вопрос. Как вас зовут? Матрёна. Матрёна. Снегурочка. Хорошо. А, 18 16. 17 лет? 16. 17 лет. А 16. Arkadaşlar, arkadaşım bir tanesi 16, biri de 17 yaşında. Seks a. Adın muşina, adın devuş ka patom. Ya, niye tete, tete YouTube? Arkadaşım ben hayatımda bu kadar Gerizekalı hani, geri zekalı görmedim. Hani ben yanlış anlamış olayım desem kız bana seks ne demek değil demedi mi? Ama olgun ya. Arkadaşlar hava yine soğuk videolar devam ediyoruz. Здравствуйте, как вас зовут? Здравствуйте, Катя. Катя? Да. Меня зовут Мансур, очень приятно. У меня тур. есть, к тебе один вопрос Ты готова. Да. Хорошо. Последний раз, как ты занимались сексом? Это что за вопросы? Неделю назад, наверное. Серьезно? Да. К нам еще надо? У тебя есть инстаграм? Да. Хорошо, дай мне, пожалуйста. Ee, arkadaşlar Rusya'da kız elemek bu kadar kolay. Ee, o yüzden Rusya'da bir Mansur takip edin. Destekinizi bekliyorum. Dalay bir şey böyle <laughs> Canseye bakın. Aa, aa. Ah, iyi bir yer. Bak. <gülüyor> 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 <gülüyor>

Хорошо. Как-то... Нет, последний раз как-то без занимались секс. Давним-давно? Давним, да. Хорошо. У тебя есть инсега? Есть. Хорошо. Хорошо. Спасибо. До свидания, пока. Очень приятно. Давай. Один Harışio. Aa. Pas 7. kez. Sanki var Arkadaşlar hemen giriyorum. <laughs> Aa, doğru <don't be> <laughs> Arkadaşlar dışarıda bu gerçekten çok soğuk. İnsanlar çok Ters tepki veriyor ve gidiyor.

Falsettir, rahatsızlık, kalplerde zarar Mesela ya, seks var. Mesut Nazar, bir evinci arkadaşlar bakmış. Hiç anlamadım ama daha önce yapmış. Arkadaşlar şimdi şuradakilere soracağım ama yanında her var ondan korkuyorum. Çok mu bu var, hadi batırsın. Evet, çur serkenap. var diye seksin. Aa, ya Gerçekten hiç anlamadım çevirisini ama yazacağız. Açayım. Hadi. Arkadaşlar hiç hiçbir zaman bunlar yapmıyor çünkü burası Rusya. Arkadaşlar burası Rusya sizler de bekliyoruz. Daha içerikler bekliyorsanız Rusya'da bir Mansur'a abone olun ve TikTok'tan, YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum diyecektim. Aa, <laughs> <laughs>